Günay sinemalarına ait salonun koltuk oturma planı aşağıda verilmiştir. Buna göre salonda tüm koltuklarda olduğuna göre bilet satışından kaç T L elde edilir? Şimdi baktığımızda pembeler tam koltuk, koltukları gösteriyor. Maviler de öğrenci koltuklarını gösteriyor. Önce pembelerden başlayalım. Yani tam biletten başlayalım. dokuz, dokuz, on sekiz tane koltuk var. Tam biletin fiyatı da yüz kırk T L. O zaman yüz kırk ile on sekizi çarpıyorum. sıfır, otuz ikinin ikisi elde var üç, sekiz, üç daha on bir, sıfır, dört, bir. Toplayalım. sıfır, iki, beş, iki. Demek ki tam biletten iki bin beş yüz yirmi T L elde ediyoruz. Öğrenciye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra on bir tane koltuk var. O zaman önce on bir ile beşi çarpalım. elli beş yapıyor. Demek ki elli beş tane öğrenci koltuğu var. Öğrenci bileti de seksen T L idi. O zaman seksen ile elli beşi çarpıyorum. Öğrenci eldesini buluyorum. Kaç T L kazandığımızı. sıfır, kırk, sıfır, kırk. Toplayalım. sıfır, sıfır, dört, dört. Demek ki öğrenci biletinden de dört bin dört yüz T L kazanıyoruz. Bize toplam kazancı soruyor. O zaman dört bin dört yüz ile iki bin beş yüz yirmiyi toplayalım. sıfır, iki, dokuz, altı. altı bin dokuz yüz yirmi cevabımız B şıkkı. Bir müşteri aşağıda fiyatları verilen çantalardan dört adet mavi, iki adet pembe, üç adet mor çanta almıştır. Müşteri ödemeyi yaptıktan sonra en pahalı çantadan iki tanesi, en ucuz çantadan ise bir tanesi bozuk çıktığı için geri iade etmiştir. Buna göre son durumda müşterinin ödemesini yaptığı çantaların toplam ücreti kaç T L'dir? Şimdi müşterim dört adet mavi çanta almış, dört tane. iki adet pembe çanta almış, iki tane. üç adet de mor çanta almış. Daha sonrasında en pahalı olan çantadan iki tanesini iade etmiş. Bakalım mavi, mavi çanta altmış T L, pembe çanta kırk T L, mor çanta da otuz T L. En pahalısı mavi çanta. Bunun iki tanesini iade etmiş. O zaman dört tane değil iki tane almış oluyor. En ucuz çantadan da bir tanesini iade etmiş. Mor olan çantamız en ucuz çanta. Bir tane iade ettiğine göre üç tane değil iki tane almış oluyor. Şimdi ödemesini yaptığı çantaların toplam ücretini sormuş. Yapalım işlemimizi. Mavi çantadan iki tane almış oldu. Tanesi altmış lira olduğu için altmış ile ikiyi çarpıyorum. yüz yirmi yapıyor. yüz yirmi T L mavi çantaya verdi. Pembe çanta kırk T L idi. iki tane almış. O zaman kırkı iki ile çarpıyorum. seksen T L yapıyor. Mor çanta otuz T L idi. Bir tane iade ettiği için iki tane almış oldu. Çarpalım. altmış T L yapıyor. Toplam ücreti ne kadardır demiş. Bunların hepsini topladığımızda da yani yüz yirmi, seksen, altmış topluyorum. sıfır, on altının altısı elde var bir, bir, bir daha iki. Toplam iki yüz altmış T L ödeme yapmış oluyor. Cevabımız A şıkkı.
Bir markette aynı marka bulaşık tabletleri sekizli, yirmi ikili ve otuz altılı paketler halinde aşağıdaki fiyatlarda satılmaktadır. Meltem günlük iki bulaşık tableti kullanmaktadır. Yukarıda verilen en uygun fiyatlı bulaşık tabletini aldığında Meltem'in yıllık bulaşık tableti masrafı kaç T L'dir? Bir yılda üç yüz altmış beş gün. Şimdi Meltem günde iki bulaşık tableti kullanıyormuş. Bakalım ilk baştan başlayalım. sekizli paketten başlayalım. sekizlinin fiyatı yüz yirmi T L'ymiş. Günlük iki tane kullandığına göre sekizli alırsam sekizi ikiye böldüğümüzde dört gün, yani dört günde bunu kullanabiliyor. dört günlük tablet için yüz yirmi T L ödüyor. Bir günde ne kadar ödeyeceğini bulmak için yüz yirmiyi dörde bölüyorum. üç kere var. on iki, sıfır. Bu sıfır da buraya geliyor. Demek ki bir günde otuz T L oluyor. Bir yılı soruyor bize. Yıllık bulaşık tablet masrafını soruyor. O zaman üç yüz altmış beş ile otuzu çarpıyorum. Bu da on bin dokuz yüz elli T L yapıyor. Demek ki sekizli tablet için on bin dokuz yüz elli T L ödeme yapacak. Şimdi yirmi ikili tablete bakalım. yirmi ikili tablette günde iki tane kullanacağı için yirmi ikiyi ikiye bölüyorum. on bir gün yetiyor. on bir gün için yüz doksan sekiz T L ödüyormuş. O zaman yüz doksan sekizi de on bire bölüyorum. Bu da on sekiz gün yapıyor. Demek ki on sekiz T L ediyor, pardon. Yani bir günde on sekiz T L harcama yapması gerekiyor. Bir yıllığı buluyorduk biz. üç yüz altmış beş ile de on sekizi çarpıyorum. Bu da altı bin beş yüz yetmiş T L yapıyor. Diğerine bakalım. otuz altılı, otuz altıyı ikiye bölüyorum. Günde iki tane kullandığı için. Bu da on sekiz yapıyor. üç yüz doksan altı T L'si on sekiz için. Bunu da on sekize bölüyorum. Bu da yirmi iki T L yapıyor. Bir günde yirmi iki T L harcamış oluyor. Bir yılda üç yüz altmış beş gün vardı. üç yüz altmış beş ile de yirmi ikiyi çarpıyorum. Bu da sekiz bin otuz T L yapıyor. Bize soruda en uygun fiyatlı bulaşık tabletinin aldığını, Meltem'in ne kadar ödeyeceğini sormuştu. Baktığımızda en uygun bulaşık tableti altı bin beş yüz yetmiş T L olan ikinci tablet oluyor. Demek ki altı bin beş yüz yetmiş T L ödeyecek yılda. O yüzden cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki yabancı dil kurslarına ait seviye ve fiyat bilgileri verilmiştir. Esra ingilizce, Salih ise Almanca dil kursuna gitmeye karar vermişler ve tüm paketleri satın almışlardır. Buna göre iki arkadaşın ödemiş olduğu kurs ücretleriyle ilgili olarak ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Öncelikle kurs ücretlerini bulalım. Almanca başlangıçta dokuz yüz T L veriyormuş. Orta seviyede ilk beş saat ücretsiz, daha sonraki her bir ders saati on beş T L, toplam otuz ders alıyormuş. İlk beş saat ücretsiz olduğuna göre otuz saat değil de yirmi beş saat ücret ödeyecek. Ders ücreti de on beş T L'ymiş. O zaman yirmi beş ile on beşi çarpıyorum.
beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. on, on iki. beş, iki. Toplayalım. beş, yedi, üç. Demek ki orta seviye için üç yüz yetmiş beş T L ödeyecek. İleri seviyeye bakalım. Her bir ders saati yirmi T L, toplam on saat varmış ders. O zaman yirmi ile de onu çarpıyorum. iki yüz oluyor. O zaman ileri seviye ders ücretimiz de iki yüz T L. İngilizceye bakalım. Başlangıçta yedi yüz elli T L, her bir ders için on T L, toplam yirmi saatmiş. O zaman yirmi ile onu çarpıyorum. iki yüz T L. İleri seviyede ilk on saat yarı fiyatına, daha sonraki her bir ders saati otuz T L olmak üzere on iki ders varmış. İlk on saati yarı fiyatınaymış. on saati yarı fiyatı, normal fiyatı otuz T L idi. otuz ikiye bölüyorum, yarı fiyatını buluyorum. Bir kere var iki, on, beş kere var on. Demek ki ilk on saati on beş T L'ymiş. on beş ile çarpıyorum. yüz elli. Geri kalan iki saati de otuz T L'den. Bu da altmış yapıyor. Topladığımızda sıfır, on birin bir elde var bir, iki yüz on T L yapıyor. Şimdi bakalım ifadelerimize. Esra ileri seviye paketi için iki yüz on T L ödemiştir diyor. Esra İngilizce, Salih ise Almanca dil, dil kurslarına gitmeye karar vermişti. İngilizce kursunun ileri seviyesi iki yüz on T L idi. Evet, ileri paketi için iki yüz on T L ödemiş. Diğer ifademiz Esra toplamda bin yüz altmış T L ödemiştir diyor. Bakalım, Esra İngilizce kursunun tüm paketleri satın almışlardı. yedi yüz elli T L başlangıç fiyatı vardı. Orta seviyemiz iki yüz T L idi. Bir de ileri seviyemiz iki yüz on T L idi. Toplayalım. sıfır, altı, dokuz, on bir. bin altı yüz altmış T L ödemiştir. Evet, doğru. Salih toplamda bin üç yüz on T L ödemiştir diyor. Salih Almanca kursu almıştı. Toplayalım. Başlangıç için dokuz yüz T L, orta seviye üç yüz yetmiş beş T L, ileri seviyede iki yüz T L. beş, yedi, on dört. bin dört yüz yetmiş beş T L ödemiş olması gerekiyordu. Bu ifademiz yanlış. İkisinin ödedikleri toplam ücret iki bin altı yüz otuz beş T L'dir diyor. Toplayalım. bin altı yüz altmış ile bin dört yüz yetmiş beşi topluyorum. beş, on üçün üçü elde var bir, dört bir daha beş, bir de elde altı, iki. iki bin altı yüz otuz beş T L ödemiştir. Evet, doğru. Kaç tanesi doğrudur diyor. üç tanesi doğru. Cevabımız B şıkkı.